Sevgili izleyenler, 27 Şubat Dünya Ressamlar Günü. Dünya Ressamlar Günü dolayısıyla biz de Bandırma'daki ressamlarla görüşeceğiz. Onların sanat ve resim hakkındaki düşüncelerini sizlere yansıtacağız. Şu anda biz Antik Sanat Evi'ndeyiz Bandırma'da ve yanımda Antik Sanat Evi'nin sahibi, aynı zamanda Bandırma Belediye Meclis Üyesi Sayın Elif Didem Çidem var. Elif Hanım tabii sanatın içinde, sanatı çok iyi bilen bir sanatçı. Öncelikle Dünya Ressamlar Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bugünle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Sanat aslında siyaset ve sanat diyeyim ilk önce. Siyaset bir sanattır aslında. Yani sanatla ilgilenen insanların da siyasetin içinde olması konusunda son derece hassasım. Dolayısıyla bu sebeple girdim zaten siyasete de. Sanat insanları birleştirir, insanları bir araya getirir, insanları kibarlaştırır, iletişim gücünü kuvvetlendirir. Antik Sanat Evi olarak da aslında burası uzun yıllardır faaliyet gösteren bir yer. Ben 3 yıldır, ortalama 3 yıldır buranın işletmesini yapıyorum, sahibiyim. Atölyemize de Bandırma'da sanatla uğraşan pek çok sanatçı, sanatsever geliyor. Dolayısıyla Bandırma sanat hayatının içerisinde herkesle iletişim içinde olabildiğimiz ortak noktalarımızdan birisi burası.
Öğrenciler de geliyor.
Öğrencilerimiz de var, evet. Hem resim yapan öğrencilerimiz var, hem ahşapla ilgilenen öğrencilerimiz var. Hocalarımız var, çok kıymetli hocalarımız var. Atölyede Necla Kozaklı zaten benim hocam. Ben onunla başladım bu işe. Devam ediyoruz birlikte.
Tabii Bandırma sanatın, kültürün kenti diyoruz her zaman. Ve gerçekten de yıllardan beri sosyal demokrat belediyeler sanat ve kültüre büyük önem veriyorlar. Resim nasıl bir sanat dalı?
Resim aslında insanın içindeki duyguları, hayatın içinde yaşanan olayları ortaya çıkardığımız, izah etmeye çalıştığımız, insanlara anlatmaya çalıştığımız en güzel dillerden bir tanesi.
Evet.
Renklerle duygu ve düşünceleri birleştirerek ortaya çıkartıyoruz.
Tabii resim deyince Elif Hanım mutlaka yetenek gerekiyor değil mi? Örneğin ben çok çok yeteneksizim resim konusunda diye biliyorum. Yetenekler geliştirilebilir mi yoksa doğuştan bir yetenek gerekli mi resim yapmak için?
Ben kesinlikle geliştirilebildiğine inanıyorum. Kendimden örnek vereyim. Ben çalışma ekonomisi mezunuyum.
Okul yıllarımda aslında resim konusunda son derece yetersiz, yeteneksiz olduğumu düşünüyordum. 20 sene sonra işte aşağı yukarı işte 40'lı yaşlarıma doğru atölyeyle buluştum. Antik Sanat Evi'yle buluştum. Ve orada ilk önce ahşapları boyamaya başladım. Boyalarla ve fırçalarla haşır neşir oldum. Daha sonra ahşapların üzerinde acaba neler yapılabilir diye resimleri tamamlamaya başladık. Sonra anladım ki yani bir şeyler yapılabiliyor, renkler, kaynaştırma çok farklı bir yere geldi. Sonra tuval çalışmalarına başladım. Bugün geldiğimde şu an 2 tane sergi açtık. Belki çok profesyonelce değil ama yeteneği çalışarak geliştirilebilir bir hal olduğunu bizzat ben kendim yaşadım. Dolayısıyla ben yeteneksizim, ben resim yapamam, ben bu işi hiç anlamıyorum diyen pek çok da öğrencimin burada çok güzel işler yaptığını da gördüm. Herkes, eğer içinizde bir kıvılcım varsa ve seviyorsanız sanatın resim dalını mutlaka deneyin derim.
Ortaokul ve lise yıllarınızda resim öğretmenleriniz de vardı. Kimleri anımsıyorsunuz? Sizi etkileyen resim öğretmenleriniz var mı? Aklınıza geliyor mu isimler?
Yani inanın resim konusunda o kadar dışındaydım ki olayın. Resim derslerimizi de zaten çok fazla bir şey yapmıyorduk. Yani benim lise yıllarımda da öyleydi.
Hangi lise?
Ben ŞMG Lisesi mezunuyum ama son bir senesinde buradaydım.
ŞMG Lisesi mezunu. Anladım.
Ondan öncesinde Eskişehir Süleyman Çakır Kız Lisesi'ndeydim.
Hangi tarihte mezun oldunuz?
90-91 mezunuyum ben, evet.
90-91. Evet, evet, evet.
<laughs>
Tabii az dillendirilen bir konu daha var. Bandırma'nın ilk belediye başkanı bir ressamdı. Onu da size anlatın.
Evet. Evet. Ben onu öğrendiğimde aslında çok sevindim. Çünkü şöyle bir şey, Bandırma zaten yıllardır bildim bileli sanatla ilgilenen kişiler, özellikle yönetim kadrolarındaki işte başkanlarımız, yönetim kadrolarındaki arkadaşlarımızın hepsi, kültür sanat bölümündeki arkadaşlarımız sanatla uğraşan herkese son derece kıymet veriyorlar. Ve en güzel tarafı da bunu öğrendiğimde onu çok sevinmiştim. Osman Asaf Bora, bilinen Bandırma'nın ilk belediye başkanı ve bir ressam. Hakkında çok fazla detay bilgi olmamasına rağmen ressam olduğunu birkaç tane fotoğrafında gördüm. Ve bazı fotoğrafları da var. Onun biraz daha tanınırlığını aslında Bandırma için ne yapabiliriz? Bununla ilgili de biraz düşüncelerim var. Zaman içerisinde görürüz onu da.
Evet. Peki Bandırma resim sanatının neresinde resme ilgi var mı Bandırma'da? Atölyeler açılıyor çok sayıda, çok sayıda resim yapan var.
Evet, Bandırma resim konusunda bence çok iyi bir noktada. Çünkü çok kıymetli resimle uğraşan ressam arkadaşlarımız var. Benim tanıdığım büyüklerimiz var. Bize rol model olan ressamlar var. Yani isimlerini bir kısmını biliyorum, çoğuyla tanıştım. İşim gereği de tanıştım.
Her birisinin çok kıymetli ve halk eğitimlerde, belediye bünyesinde resim kurslarının çok başarılı olduğunu biliyorum. Sürekli kültür sanat etkinlikleri kapsamında resim sergisi açmak isteyen ressam arkadaşlarımız var. Amatörce olsa da o cesareti bulabiliyorlar. Bu çok güzel bir şey. Şanslıyız bu konuda.
Evet, belediyede olanak sağlıyor yıllardan beri.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Gelen tüm talepleri içtenlikle karşılıyorlar. Sergi salonumuz onlara her zaman açık. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum belediyemize.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz bu güzel sohbet için. Tekrar Dünya Ressamlar Günü kutlu olsun.
Evet, hepimizin kutlu olsun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet değerli izleyenler, Dünya Ressamlar Günü'nde Antik Sanat Evi sahibi Sayın Elif Didem Çiğdem'le beraberdik. Hoşçakalın.